Resident Evil.
Capcom firması tarafından geliştirilen Resident Evil serisinin yeni çıkacak olan oyunuyla karşınızdayım. Resident Evil Requiem olarak isimlendirilmiş bir oyun fakat baştan sona seriyi sayarsak Resident Evil 9'a hitap ediyor arkadaşlar. Çıkış tarihi resmi duyurularda 27 Şubat 2026 olarak duyurulmuş durumda. Ve oyun motoru olarak da Capcom'un çok geliştirilmiş RE Engine motoruyla üretilmiş durumda ki önceki Resident Evil videomuzda da RE Engine motorunun ne kadar gelişmiş olduğundan ve Capcom'un özel oyun motoru olduğundan ve oyunlarını bununla geliştirdiğinden ve yanılmıyorsam Resident Evil 5'te geliştirmeye başlamışlardı RE Engine'i. Bunlardan bahsetmiştik. Bu oyunda RE Engine ile geliştirilen bir oyun ve burada RE Engine'in gücünü zaten paylaşılan trailer'da net olarak görebiliyoruz. Karakterimiz FBI teknik analisti Grace Ashcroft arkadaşlar. Grace son derece içe kapanık bir yapısı var ve çabuk korkan, ürkek bir yapısı var arkadaşlar. Karakter tanıtımı bu şekilde yapılıyor. Aynı zamanda annesi öldükten sonra da içe kapanık bir yapısıyla karşımıza çıkan bir karakter. Tabii ki karakter tanımlaması yapılırken zekasının da üst seviyede olduğu belirtiliyor ki zaten FBI'de görev alması da herhalde bunun bir kanıtıdır diye düşünüyorum. Grace annesinin 8 yıl önce öldüğü Greenwood otelindeki gizemli ölümleri araştırmak üzere görevlendiriliyor. Tabii ki bu araştırma görevi de Raccoon City'de geçiyor. Fakat Resident Evil hayranları bilir, Resident Evil 3'ün sonunda Raccoon City'ye bir atom bombası atılmıştı. Tüm şehir yok edilmişti.
Vay babayın!
Bununla ilgili de bir nostalji yapmak istiyorum ve o videoyu da sizlerle şu anda buluşturmak istiyorum.
Thanks, you saved us.
I couldn't let you die.
Is it you?
Are you ready to finish this?
It's coming!
Yeah. It's the end.
That's it. Umbrella's going down.
Kamera seçiminde bir avantaj sağlanmış. Yani third person ve first person, yani birincil kamera ve ikincil kamera seçenekleri yapabiliyoruz. Yani bu da bir avantaj oyun severler için. Çünkü bazı kişiler third person oynanışı seviyor. Yani sadece silah gözüken, karakterin arka planda kaldığı. Bazı kişiler de third person modeli oynamayı seviyor. Yani karakterin de gözüktüğü, kameranın karakterin arkasında yer aldığı şekilde oynamayı seviyor. Mesela ben third person oyunları daha çok seviyorum. Burada iki tane seçenek sunulması da bütün oyunculara hitap etmek için uyguladığı bir strateji olarak karşımıza çıkıyor Capcom'un. Bence çok mantıklı. Ayrıca oyunda kaynak yönetimi, işte eskiye dönük klasik bulmacalar, düşmanlarla savaşmalar, boss savaşları gibi öğelerin de olduğunu hatırlatmakta fayda var. Ve tabi bu oyunda da sık sık bulmacalarla karşılaşacağımızı Capcom bizlere söylüyor. Biraz da atmosferden bahsedecek olursak fragmanlarda da belli oluyor arkadaşlar. Raccoon City tamamen harabeye dönmüş durumda. O yapılan atılan nükleer bomba sonrasında Raccoon City tamamen harabeye dönmüş durumda. Atmosfer bu şekilde harabe bir Raccoon City'de geçecek oyun. Özellikle de Wyrmwood Oteli'nde, yani Grace'in annesinin öldüğü mekanda daha çok odak olacak ve burada araştırmalar yapacağız. Büyük ihtimal bulmacaları da buralarda çözeceğiz arkadaşlar. Buralardan yola çıkarak bize ekstra görevler verilecektir diye düşünüyorum. Fragmanda tabii bu detaylar çok belli değil. Leon Kennedy ve diğer ana karakterlerin oyunda olup olmayacağı belli değil. Bu konuda herhangi bir söylem yok. Bence Capcom sürpriz yapacak ve Leon Kennedy ya da diğer karakterleri biz bu oyunda görebileceğiz diye düşünüyorum. Aynı zamanda Grace'in annesi Annette Alisa Resident Evil Outbreak'te yer alması sebebiyle belki de bu geçmişteki oyunlara da bir hitap yapılacaktır. Bununla ilgili belki bir görevler ya da bir anımsatmalar olacaktır diye düşünüyorum. Yani özetle Resident Evil Requiem, yani Resident Evil 9 da diyebiliriz. Bizim karşımıza yeni nesil bir korku oyunu olarak çıkıyor. Ekstra kamera gibi özellikleri bize getirmiş durumda. Zaten grafikler oldukça güçlü. Capcom'un yaptığı, Re-Engine'la yaptığı oyunlarda zaten grafikler çok iyi. Ve yeni nesil, yani playstation 5 için üretilen bu oyunda belki de PlayStation 6'ya da çıkaracaklar. Bunu tabii ki gelecek dönemde göreceğiz. Bizi güçlü grafikler ve güzel bir oynanış bekliyor diye düşünüyorum. Zaten fragmandaki görseller de bu havayı bize veriyor arkadaşlar. Sizin de bu konuda herhangi bir yorumunuz olursa videonun yorumlar kısmından tabii ki yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp destek olmak için de kanala abone olursanız ve kanalın bildirimlerini açarsanız çok sevinirim. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmından heyecanla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.